2 saattir odaları tek tek geziyorum, hediyelerimi arıyorum. En sonunda hepsini buldum, şimdi açacağım. 1'den 18'e kadar açma talimatım geldi ama makas. Of. Çok heyecanlandım. Kırılan tırnağın olsun.
Yüksek sesle oku.
Ya sen var ya çok köpeksin biliyor musun?
Yüksek sesle okuyacaksın yüksek.
Hediye paketlerini biraz zedeliyorum, kusura bakmıyorsun şu an değil mi?
Önemli olan içindekiler.
Önemli olan açmak da bir de açabilir.
Gıcıklığına belki de öyle paketlendi.
Ya Allah'ım hepsinin içinde çok çok küçük notlarım var. Dudaklarında hep gülümseme olsun. 3 nerede? Arkadaşlar 3'ü bulamıyorum. Buldum. 3 geliyor.
İnce makas.
Dişteki maydanoz iğrençtir. Tıpkı hayattakiler gibi maydanozların da çözümü var. Kaçtayım? 4'teyim değil mi?
Hı hı.
4. Ya bu notları ben nerede saklayacağım ya? Bunu hemen kutu bulmamız lazım. Onu da özel kutu yaptınız değil mi de şimdi ben burada kriz geçirdim. Kese mi yaptınız bir de? Ne yaptınız?
Yok, makas verecek sana.
<clears throat> Mum ışık yansıtmak için kendini yakar ve eritir. Bu hayatta seni aydınlatsanın ve eriyip biten mum... Ya okuyamıyorum ki. Mum ışık yansıtmak için kendini yakar ve eritir. Bu hayatta seni aydınlatsın ve eriyip biten mum ve erkekler olsun.
Ver ver.
Ne yazıyor?
Mum ışık yansıtmak için kendini yakar ve eritir. Bu hayatta seni aydınlatan ve eriyip biten mum ve erkekler olsun.
Evet, erkekler olsun. Evet, bence de.
Tamam ama o kadar öyle bir alakasız okudun ki.
Erkekler olsun bence de. 5'te miyim Merve?
Sanırım.
Evet, 5'te miyim Merve? 1, 2, 3, 4, 5.
Sen de o beştesin.
Ya hayır.
Şey, büyük dokuzu bence en son aç. İki tane dokuz yap.
Büyük dokuzu kamerada açmaman gerekiyor. Onu yani gizlice onu neyse ben çekmem, sen aç.
Onu ben çeyizime koyacağım. Bu şuradan anladım şu anda. Çeyizlik bir şey o kesin.
Çeyizlik değil canım.
Ya aşkım çok ihtiyacım vardı biliyor musun?
Neyse kamerayı yüzüne tutarım, öyle açarsın.
Benim şu anda. Hayatım bu oje gibi parlak ve berrak olsun. Temiz ol. Temiz olsun. Konuşamadım. 6. Şimdi Büşra bu 9'u mu açmayacağız?
Evet.
Büyük dokuzu aç. Ben çekmeyeceğim orayı.
Tamam.
Okuma bir de onu. İçinden oku.
<laughs> Ama neyse.
Hayatta pamuğa benzer bazı hatalar oje gibi silinebilir.
Bilmece gibi.
Harbiden var, neye uğradığımı şaşırdım. 7'deyim ama 7.
Bir senelik şeyim karşılandı şu anda.
İnce makas verdim sana iki tane. Hala büyükle aç.
Görmedim desem heyecandan şu anda göremedim onları desem ne dersiniz bana?
Yani
Ya var ya gerçekten.
şurada iki makası göremiyor. Hala <laughs> büyüğü alıyor inatla.
<laughs> Alışmıyor. Tamam.
<laughs> Şu an arkadaşlar gördü o makasları.
Ya arkadaşlar şu an çok şeyim.
Utan bence. Utan, numara yap.
Bu çok kolay oldu.
<laughs> Sahtekar. <laughs>
Sahtekar. İbne.
Hatta o benim aklıma. Bugün Tuğba'ya Reyhan'a anlattım.
Kafana tokadan başka bir şey takma.
İnşallah öyle yaparsın. Sanmıyorum ama.
Ya ben de pek sanmıyorum ama deneyeceğim bu şeyi.
İlle bir şey takacaksan tokadan başka şeye tak.
Şapka.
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 İçimi okudun.
Ya tabii okuyacağım. Çık, bak bu makas da çıkmıyor işte Merve. Öbürü çıkıyor büyük ya. Pamuk çıktı. Seni pamuklara sarmalar sararım ne bedel.
9.
Kaçtayım?
Büyük 9'u aç yüzüne. Neyse.
Küçük 9 da var. İlk küçük 9 açayım mı?
Büyük 9'u aç ama gösterme. İçinden oku.
Siz tabii ki de görmeyeceksiniz.
<laughs> Ben gördüm.
Tabii ki de.
İçinden okuyacak, sonra sesli okuyacak.
Hayır, sessiz okuyacağız. Merak eden falan varsa para karşılığı okuyoruz arkadaşlar. Ticarete döküyorum işi. Ne çeyizi?
<laughs>
Ne çeyizi?
Ay sakın.
<laughs> Kendimi çok kötü hissettim.
<laughs>
Arkadaşlar.
Notu oku, notu. Alakaya bak. <laughs>
Büşra, bunları nereden buldun yavrum? Allah aşkına söyle ya. Küçük 9'u açayım.
Şunu bir saklasan arkana.
Ya bunu bir aynen.
Arkana bir sakla.
Küçük dokunuşlar.
Küçük 9. Şimdi küçük 9'u açıyorum. Açıyorum.
İşte onu gösteremezsin diye 9'u onun için yaptı.
Aç. Düşünceli benim arkadaşım.
Ya.
Düşünceli.
Yani ille 9 görmek istiyorlarsa bunu görsünler değil mi?
Sana puanım 9 kanka.
<laughs>
Erkekleri çekiyoruz değil mi bununla?
Yok.
Hayatta bir kıl gördün mü cımbızla çekmek kadar basittir aslında. Bunu da buradan.
Kıl erkek de olabilir, bayan da olabilir.
Tabii ki de bayan arkadaşlarımız da var kıl olan. 9, 10.
Bir de gerçek kıllı olanlar var, kezbanlar. <laughs>
Arkadaşlar onu bulamıyorum. Şu anda çok heyecan buldum. Ya Merve önümde niye söylemiyorsun Merve? Bana hiç yardımcı olmuyorsun.
Ben sadece şeyim.
İkiye çektiriyoruz canım.
Evet. Ben çektirenden. Ben hakikaten çekiyorum yani.
Büşra'cığım tokayı çıkarıyorum şu anda kafamda hiçbir şey yok. Haberin olsun.
Ağrı kesici.
<gasps> Buradan bak iyi ki almamışım.
<laughs>
Hastalıkların da çözümü vardır. Bu hayatta üzülmeye ağlamaya değmez. İlk şeyimde bunu kullanıyorum Büşra. İlk seferimde. 11.
Bunlar hep seninle alakalı yazılar, fark ettin mi?
Evet farkındayım.
Şu hastalık falan.
Resmen dalga geçiyor. <laughs> Resmen burada benimle.
<laughs> Durmadan laf sokuyor. Laf sokma şeyinde.
Hayır. Sadece 18 yaşın boyunca sana öneriler.
Gerçekler.
Hep aklında bulunsun.
Bir şey geliyor.
108 yaşına kadar.
İşte geldi ve notum çıkarır.
Not çıkmıyor.
Çıkmıyor. Arkadaşlar. Çıkmıyor ben.
Bence onu sen kafandan uydur.
O not çıkacak.
İçine yapışmış.
Yırttı.
Yırtıldı. Ama okuyacağım.
<laughs> Oradan biraz oradan diye.
Birleştiriyorum şimdi, okuyacağım, bekleyin.
İyice yapboz oldu.
Temiz saf kokunu kimsenin kirletmesine izin verme.
Oho.
Bunu yapıştırıyoruz. Bu notları saklayacağım çünkü şurada kenarda kalsın da. 12 mi?
10.
Ne onu? Nerede kaldım?
12. Görüyorum bak şurada.
Görüyorum. Biraz pijamamdan bahsedelim Merve bence.
Çok tatlı, çok.
Çok pembişim, çok pıtış bir insanım şu anda.
Malum oldu ha. Hep normalde çingene gibi <laughs> gelirdi.
Aslında var ya, pantolon falan giyip gelecektim de işte eşek gibi.
Kamerayı kendime bir... Yani Büşra, kamerayı ikimizi hiç döndürmeyeceğim.
Gerçek mi bu?
Gerçek mi olabilir bilmem.
Ay notum.
Şu mu?
Kız notum.
Ay.
Öyle mutlu ol ki bu kınayı da yak.
<laughs>
Artık nerene yakarsan.
Var içinde değil mi?
Var var.
Yakayım mı bu akşam?
Nerene?
B yapayım mı buraya? TB yapayım, hem Tuba Bozar olur hem Tuba Büşra olur.
İyi yap bakayım.
Ama Bozar olarak kullanmayacağım.
Bir taşla iki kuş.
3 de oluyor aslında. Buradan söylemek istemiyorum.
Ha.
3 de oluyor yani. B'yi kullanınca öyle kullanıyorsun. Öyle gidiyor yani.
Kim üstüne alırsa.
Kim üstüne alınırsa. Tamam. Kaçtayım? 13'teyim. Yalnız hediyeleri şey yapması bir dert. Gezip alması, açması ama şu an çok mutluyum gerçekten.
Ay bir de memnun olamadık yani.
Evet bir şey. Ne? Ne dedin Gülsüm teyze?
Hayatımda bu kadar enteresan, notlar,
Ama gerçekten böyle çok şey
Manyak.
değişik
yapıyorlar diye böyle evlerde falan. Çok hoşuma gidiyordu. 40 yıl hatırımız olsun.
böyle bir hediyeler bulmamıştım.
Kına sanıyorum 2 saattir ya. Kahveymiş.
O öyle bir de yapmak lazım şöyle bol köpüklü değil mi? Ben geçen sene bol köpüklü beyaz büyük fincana
Onda da zeka.
Evet lütfen lütfen büyük fincanla.
yapmıştım. 11 Ağustos'u bekleyeceksin canım.
Evet ya dur 10.
Bunu hazırlamak için de böyle ince bir zeka lazım.
Ay kafa gitti benim 14.
Değil mi?
Burada bir çikolata seziyorum.
Yani kahveden sonra ne gelir acaba?
<laughs> Milka gibi. La onları bile ayarlamış. Allah Allah.
Ya Kinder mi yoksa?
İnce düşünceli kızım benim.
Evet. En sevdiğimden.
Milka dedim ya, Kinder diyeceğim mi?
Çikolata kadar tatlı harika insan. Bu bile senden tatlı değil.
Bugün de evet çikolata çikolata giymiş.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sabahtan beri canım bir çikolata çekiyor. Yemin ederim şeysin şu anda böyle birazdan onu yiyeceğim yani.
Hislerim kuvvetli kızım, akrebim.
15. Geliyor geliyor geliyor. Canım.
15'te ne var merak ettim.
Bu şeyden sonra, hediyelerden sonra 2 sene falan hediye istemiyorum. Bütün sülalemin <laughs> yerine hediye geldi burada.
Yaşına kadar hediye. 40 yaşında değilsin Allah'tan ha.
Allah bitmezdi.
Bütün erzaklarımı, <laughs> işte cilt bakım şeyi falan olur, her şeyimi Büşra sponsorluğunu şey yaptı, karşıladı şu anda.
Bir de minik minikleri nasıl bu?
Son son. Ben bunu hatırlıyorum. Ben bunu hatırlıyorum. Bu benim Face'te sana etiketlediğim fotoğrafta vardı.
Evet.
Okuyorum. <clears throat> Son son bir nine olduğumuzda da bahçedeki sandalyede oturup kahvemizi yudumlayıp eski günlere daldığımızda da hatırlamak istediğin kadar güzel günler seninle olsun. Amin inşallah.
Hmm.
16. Bunda bir sakız havası var.
Yaklaştın.
Büşra telefonum çaldı baksana. Annem mi?
Evet.
Ama anneni sonra kalacak.
Anne hı hı. Kız not kağıdı koptu falan sandım yine. Ama var bende bir öküzlük seziyorum yani gerçekten.
Yata şey o şekerli şeyi şey yaptın ya.
Aynen o günden sonra.
Dikkat ettin değil mi? Sakıza bak. <laughs>
<laughs> Sakıza bak sen. Gerçekten öyleymiş. Kalpmiş bu bayağı bildiğiniz.
Evet. Parçaladın kalbi. Önümde 3.
Hayatında mavi boncuk eksik olmasın ve nazar değmesin. Buna da amin diyorum.
Amin. <sighs>
17.
Kızı şoka uğratmış.
17.
Hayatında böyle bir hediye almamıştır herhalde.
Yemin ederim var şu anda.
Çok şeyim. Ağlayamıyorum bile.
Şoktasın.
O kadar şeyim.
Ağla diye yapmıştım kızım ya.
Dur belki mektupta
<laughs>
Psikopat mı?
ağlarım.
Konuşamadım. Psikopat mısın ya, herkesi ağlattırıyorsun sen?
Şekerim. Normalde çok ağlarım da niye şimdi o geldi lan ağlayacağım.
Kamera açık utandım.
Ağız tadın hiç bozulmasın. Şeker gibi bir sene yaşa inşallah. Sadece bir sene mi yaşın şeker gibi Büşra?
Öbür seneye bir daha dileyecek.
Öbür seneye de belki başka türlü bir
<laughs> Taze
Ay
şey olur.
taze.
inşallah taşınmayız da.
Arar bulurum izini.
Kargoyla gönderirsin.
18 mi?
18.
Yazıyı, notu okumadan anlam çıkar. Anlayacak mı bakalım? Ne alaka diyecekler. Göster bir kameraya bakalım ne?
İyi mi? Şırınga hatta.
Ne ima ediyor? Özellikle en sonda.
Şey olabilir mi? Ölümle alakalı bir şey.
Ses manyak mısın lan, doğum günü ne ölümü be?
Hayır.
<laughs>
Tamam. Hani böyle yaşlanınca falan filan oradan düşündüm.
Tüh, yazıklar olsun sana. Oku, oku.
Düşünüyorum aşk kitomdur.
Sen biraz kopya çek. <laughs> Şikayetçi. Neyse hadi oku oku.
Nasıl hatırlayamadım? Nasıl şu anda
Sesli oku.
kendimden çok şu anda utanıyorum, yemin ederim.
Utan, utan, utan.
Vallahi burada Allah bilen teyzeden razı olsun. Bu yine kaderimizdi. Bununla mı olmuştu? <laughs>
Ha, oydu.
O günden beri saklıyorum.
Hiç atmadım.
Ya olan bana olmuştu bu arada.
Evet arkadaşlar, Merve iğne olmuştu.
Hatırlıyorum.
Ya bizim apartmana gelmişlerdi komşuya iğne yaptırmaya. Okuyorum notu. Bu yine kaderimizdi. Yollarımızı kesiştirdi. Merve hastaydı ve iğne olmaya götürmüştük. İyi ki hasta diyemem tabii ki ama iyi ki o gün tanıştık. Merve burada da seni es geçmemiş.
Ya kahraman.
Arkadaşlar mektubumu ayıkıyor musunuz?
<sighs> Ya biraz öteye git ya.
Ay büyük hissediyorum. <laughs> Ay 500 çıkacak kesin, bu sefer çıkacak, ben buldum parayı.
Daha ne olsun?
Para yok mu içinde ya? Sanki şey normal bir A4 kağıdından daha büyük geldi.
Ha, bana da öyle gel.
Bunu okuyor muyuz? Okuyayım mu bunu yani? Özel bir şey var mı içinde?
Yok aslında ama sana karşı özel şeyler tabii ki.
Burada da Büşra'nın bana aşık olduğunu öğrendiniz.
Yani
<laughs> Sana karşı özel duygularımı. <clears throat> Nice seneleri 18'lik çıtır o ben oldum. Ben oluyorum. Sen benim hayat arşivimsin. Sen derdim olunca beni her şartta dinleyen insan. Sen yüzüm asıkken güldürüp birçok şebeklik yapan insan. Sen var ya en yakın... Yok. Sen... Ya, değişik yazmış burada. Of, bakın be.
evet.
Değişik yazdığı için okuyamıyorum.
Ben okudum bunu, okuyamadım.
Yoksa hani... Yani anlarsınız beni şu anda.
O neler, onlar o tuhaf şeyler ne?
Ama okuyacağım. <laughs> Tamam. Sen bana en yakın insan. Sen benim saf, yufka yürekli dostum.
Bence önce bir gözünle oku, ondan sonra sesli oku. <laughs>
Ya bunu Türkçe öğretmeni de herhalde.
Hayır anne bak gerçekten süslü yazmış.
Ama Gülsüm teyze normal yazıyla değil, o yüzden.
Tuba, senin Türkçe öğretmenin de yani beleşten geçirmiş herhalde. Ben bile okudum onları.
Ama yok ciddi ciddi.
Ama sen görmedin galiba bunun şeyini.
Neyler meyler.
O anneme bu tarz ne şeyler yazdı. Ben alışık kadın.
Oo,
Oo,
Küçüklüğümden beri öyle yazıyorum.
alışık.
ben çözerim.
Kadın dedektif tabii.
Bana en anlamlı hediye böyle kağıtlarda yazılı şeyler. Gülle alsan o kadar kıymeti yok.
Tamam, aşağıları normal ya. Okuyorum. Baştan başlıyorum. Sen benim hayat arşivimsin. Sen derdim olunca beni her şartta dinleyen insan. Sen yüzüm asıkken güldürüp birçok şebeklik yapan insan. Sen bana en yakın insan. Sen benim saf yufka yürekli dostum. Sen istisna tosbam. Çoğu zaman da kraliçem. Dostluk bir güle benzer. Dikenleri vardır elbet. Her zaman mükemmel gitmez. Ufak atışmalar olur. Hayat bu neticede. Ama o gül uğruna katlanılır, görünmez o diken. Canını bile acıtmaz. Hemen sarılıp koklanır. İşte biz de böyle be Tuğba'm. Maşallah diyelim. Aman nazar değmesin. Aman nazar değmesin maazallah. Ya tamam, dalga geçmeyin, okuyamadım.
Hayır şey hani nazar değmesin diye tükürmüştüm.
Ah gece gündüz tanımıyoruz biz. İnsan böyle bir komşu dost arasa bulamaz, imrenir. Hani filmlerde olur böyle şeyler ve biz gerçek hayattayız.
Oralar.
Hayatta hep mutlu anın olsun. Olsun ki çay kahve ve muhabbetli kahkahalı günlerimizde güzel dedikodularımız olsun.
<laughs> Allah'ım.
Burada dedikodu şey muhabbet o.
Muhabbet demek istedi. <laughs>
Dedikodu falan yok orada. Yanlış anlaşılmasın. Tuğba'm, en çok da beni dinlemeni, anlamanı ve yol göstermeni seviyorum. En çok da kendime yol gösteremiyorum ki Büşra. <laughs> Kendime yol gösteremiyorum. En çok da yaptığın şebeklikleri, esprileri ve benim yaptığım iğrenç esprilere gülmeni seviyorum. Olsun, biz de onu öyle şey yaptık. <laughs> Saçmalamalarımızı da çok seviyorum. Ve en çok da seni sensin diye seviyorum.
Evet ya.
Sanırım duygusallık bana göre değil. Bugün neydi ya? Anlam, önemi. Ha, tekerleğin icadı. Yok yok, bugün meleğim doğdu. Doğum günün kutlu olsun.
Tabii bugün değil 11 Ağustos'tu.
Yani 11 Ağustos'ta şu an biraz gözlerim şey oluyor.
Dayanamadım, erkenden verdim.
O kamerayı bir kapatır mısın? Kamerayı kapatır mısın ya? Duygu ve düşüncelerimi şu anda ağlayarak göstermek istemiyorum. Ya bilmiyorum vallahi, Allah herkese yani böyle komşu, dost, arkadaş böyle nasip etsin yani.
Amin.
Amin gerçekten.
Amin.
Hepsini ayrı ayrı seviyorum.
Lan ağlayacaksın ağla, ben ağlayacağım şimdi.
Hadi
<laughs>
Çok kötüyüm.
rekor kıracağız. Ağlaman lazım.
Reytingler kırılmaz, ağla. Ağla, ağla, ağla.
Ağlamayacağım arkadaşlar. Diren Tuba. Hashtag Diren Tuba.
Acil help, RT yardım edin. <laughs> Moskova.
Acil yayın, acil yayın. Yayın. Teşekkür ederim. Her şey için. İyi ki varsınız. Öpün beni. Öpsene bir saniye. Tamam. İbne. Kapatın.
Hadi görüşürük.
Görüşürüz.
Doğum günü kutlu olsun.
Ne? Kapattın mı?
Doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun.
Nice yaşlara.
Nice nice yaşlara yavrum benim.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Kapatıyorum.
Kapat tamam Merve, şunu kamerayı kapat. <laughs>
19 yaşına girdi. <laughs> Hala kapanmadı.
Yapıyormuşuz. Kamera arkasından çekelim burada. <laughs> Aslında olan. Yeter lan bu ne kapatın falan.
Ortalığı pisletti bak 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 bak.
Arkadaşlar bundan sonra kamera kapandıktan sonra burada bakkal ailesi aslında gerçek yüzünü gösterip buralarımı temizlettirecek.
<laughs> İftira!
Şimdiden <laughs>
Oha!
İftira, inanmayın.
Şimdiden
Önüne bile çayı hazır bekliyorsun. Oha!
Çayını içmedim lan.
bana çay getirdiniz mi?
Var çay.
Ya canlarım ya vallahi.
Bak bak. Yalancıya bak bak, çayı burada duruyor.
Tek başıma.
Lükse bakar mısın? Bir de çayı içmiyor.
Çay bile önüne geliyor.
Ya.
Çok üzüldüm şu anda.
Şimdi kime inanacaklar?
Ne bileyim ya, ne bileyim yani.
Allah sağlıklı, sıhhatli, bereketli, huzurlu nice nice yaşlar versin sana.
İnşallah ya, inşallah gerçekten. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Artık kapat şu kamerayı ben.
Amin.
<laughs> Kapat.
Kamera kapansın, o zaman görüşeceğiz sen de. <laughs>
Ben demiştim.
Ben hiç
Ben demiştim demeyi sevmiyorum ama demiştim az önce. Arkadaşlar yarın gözüm bir şiş böyle mor falan.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.